Arkadaşlar merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün buraya birazcık patates dikeceğim. Filizlenmiş patateslerim var. Yalnız burası çok sert. Onun için ben de kürekle beraber bellemeye çalışıyorum. Yarısına kadar belledim. Biraz daha devam edeyim. Sonra kazmayla arka açıp patatesleri kesip yerine yerleştireceğim. Şu kıyı kısmında arkadaşlar birazcık toprak sertti. Biraz zorlandım ama şöyle dışarı doğru, pardon içe doğru toprak yumuşuyor. Ben toprak yumuşak diye düşündüm ama değilmiş. Kazmayı vurunca anladım. Ne oldu? İş başa düştü. Şevket Bey yok şu anda. Mecburen ben yapacağım. Ee, bahçe yapmak o kadar kolay değilmiş. Şurayı da alayım. Gerçi yağmur yağdı arkadaşlar. Toprağın birazcık daha yumuşak olması gerekiyor. Şöyle iç tarafa doğru geldikçe yumuşak, daha daha yumuşak. Tabii arkamdaki meyve fidanlarını da kırmadan yapmak lazım. Çarpmadan.
Umarım görünüyordur arkadaşlar. Bakın böyle kenara geldikçe daha sertleşiyor toprak. Toprağın içinde arkadaşlar taşlar oluyor. Küreği onun için çok da fazla sokamıyorum. Evet. Böyle patatesleri dikecek kadar yeri açtım arkadaşlar. Orası daha yumuşak, orayı kazmayla yapacağım. Bunu böyle inceltip sonra iki sıra ark yapacağım. Elimdeki patatesleri kesip kesip hepsini yerleştireceğim yerine. Şimdilik böyle dursun. Bakın arkadaşlar. Şöyle görebiliyor musunuz? Bir bakın şöyle. Hepsi çillenmiş. Böyle patateslerin. Bunları şimdi bu çil yerlerinden şöyle şuralarından üç parçaya bölüp bunları oraya dikeceğim arkadaşlar. Önce tabii yerini halledeyim. Sonra patatesleri.
Böyle bakalım. Şöyle yakından. Tabii burası evin öbür tarafı, arka, yani ön cepheye bakan taraf olduğu için daha güneş gelmedi bu tarafa. Yavaş yavaş şöyle geliyor. O zaman güzel olacak. Evet arkadaşlar. Şöyle yerlerini açtım. İki sıra. Patatesleri de böyle kestim. Her biri böyle şey olacak şekilde şöyle. Bunları şimdi şöyle şeyleri yukarıya gelecek şekilde böyle aralıklarla dikeyim. Umarım doğru yapıyorumdur. Yani bunlar da küçük küçük var ama olsun. Birini de buraya koyalım. Birini de şimdi kız kardeşim görse bana neler söyleyecek acaba? Abla onları çok seyrek dikiyorsun. <laughs> Ya da aralarını birazcık daha bırak. Kesin bir şeyler söyleyecek bana bu videoyu izleyince. Ya da güzel oldu abla diyecek. Bakalım. Yorumu ne olacak bana? <laughs> Bunu da buraya dikelim. Çünkü <laughs> daha önce diğer tarafta marul fidelerini çekerken e, çektiğimde topraklarını dökmemem gerekiyormuş. Ben tabii ilk defa yaptığım için bu konuda çok fazla bilgim yoktu. Onun bahçesi var, o yapıyor her şeyi. Ben de tabii her çektiğim fidenin toprağını silkerek çektim. O da beni izlerken her çektiğimde ah abla ah onun toprağı dökülür mü, toprağıyla dikilecek o diyormuş. <laughs> Şimdi bunda da bunları dikiyorum. İnşallah mesafeleri, araları iyidir. Değilse de artık oldu. Her yaptığım ilk şey bir tecrübe oluyor bana.
Onun için böyle. Umarım olur. Ben dikeyim. Dediğim gibi yemeğe nasibimiz varsa Rabbim verecektir. Tıpkı diğer diktiğim şeyler gibi. Onlar da öyle niyet ederek toprağa atmıştım. Gördüğünüz gibi orman gibi olmuş her şey. Ee, burada biraz patates kaldı. Sanki bir sıra daha mı ister acaba? Yani bilmiyorum, çok mu aralıklı diktim ama sanırım böyle olacak. Çünkü e, tabii altta büyümeleri için de eh, mesafe gerekiyor değil mi arkadaşlar? Öyle diye düşünüyorum. Böyle bakın, patateslerimi toprağa attım. Biraz geç mi kaldım bilmiyorum ama olur herhalde burası, çünkü yazın çok güneşli oluyor. Sık sık sulamak lazım tabii. Bunları böyle yaptım. Tabii böyle. Böyle. Şimdi ben diğer patatesleri de bir iki daha yer açayım. Onları da çok fazla kalmamış şöyle. Birkaç tane daha kalmış. Bakın. Onları da bir yer bulayım arkadaşlar. Sonra üstlerini kapatacağım artık. Evet arkadaşlar. Geri kalanları da şurada birazcık daha yer açtım. Onları oraya diktim. Böyle üstlerini kapattım. Böylelikle patateslerimi de dikmiş oldum. Ben toprağa attım. Rabbim bereketini versin. Çıkarsa yeriz. Böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi tabii daha başka şeyler de dikeceğim. Bakın. Geçen videomda attığım, e, atmıştım video. Limon ağacı dikmiştik, hatırlıyor musunuz? Bakar mısınız? İnşallah görüyorsunuzdur. Bakın çiçek açıyor. Bu da tuttuğunu gösteriyor. Bakın. Çok güzel. Ay bayıldım. Diktiğimiz ağaçların hemen hemen hepsi dikti. Tuttu. Yalnız bunun tepesindekiler kurumuş. Şurada var. Açılıyor. Ama alttan bayağı bir çiçek açmış. O da tutmuş. Zeytinimiz küçük. Kenardaki küçük şeyleri büyüyor. Fideleri. Evet. Bıçağımızı alalım.
Hava bugün çok güzel arkadaşlar. Gerçekten güzel. Siz de görüyorsunuz böyle güneşli. Şuraya toprak dolduracağım. Orası bayağı bir boş alan. O çiçeklerin orada güzelce coşması için. Şöyle arkaya dolanalım. Bu videom da bu kadar olsun arkadaşlar. Bakın oradaki toprağı şuralara sonradan yayacağız. Şu kısımlara. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar bana. Desteklerinizi bekliyorum biliyorsunuz. Destek oluyorsunuz biliyorum. Bekliyorum kanalıma. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Yine görüşeceğiz. Çünkü daha yapacak çok işim var bu bahçelerde benim. Hoşça kalın şimdilik.